Bunu sike 3 santim yarısı da 1,5.
Efendim?
Şeyin üzeri ben
Berk abi, Berk abi.
Dünyanın en uzun köprüsüymüş.
Ebenin amını çok seviyoruz ya.
Peki, iletirim. Niye geldik o zaman buraya? Niye beni kandırıyorsun? Golden Gate'den büyükmüş. Pasta oldum yandırıyor ama
Senin telefonu
Şovalye adasında niye şövalye olmaz?
Yeni albümler. Yepyeni albümler. Alın yolda dinleyin.
Abi alır mısın? Abi çalıyor, çırpıyor da yapıyor be. Buraları koyma.
Ha, hepsini koyacağım.
Modumu düşürüyorsunuz. Modumu düşürüyorsunuz benim. Bırak bırak. Modumu. Ne diyorsun? Şövalye.
Ben 220'yi gördüm, hatırlamıyorum sonrasını.
Bunlar hep zehirli. Zehirli bunlar. Dikenli. Dikenli. Zehirli.
Albümler var. Server Uraz ve Beta.